Özellikle Tanju Bey'e sesleniyorum. Yapılan yerleri tekrar tekrar yapıp yıkmasınlar. Mahallemizde taş da yok. Ee, biz dağ başında yaşamıyoruz.
Bolu'nun merkezine sadece on kilometre mesafede yer alan Dodurga Mahallesi doğalgaz bekleyişinde üçüncü kışına giriyor. Mahalle sakinleri üç yıl önce kendilerine doğalgazın bağlanacağı yönünde verilen sözlerin tutulmamasından dolayı mağduriyet yaşıyor. Mahalledeki dokuz haneye doğalgaz bağlanmadığı gibi ısınma ihtiyaçlarını karşılayacak alternatif çözümler de sağlanmadı. Sakinler yakıt teminini ve kışın yaklaşmasıyla artan zorluklardan dert yanarken belediye ve yetkililerden yardım bekliyor.
Bugün Köroğlu Gazetesi olarak Dodurga Mahallesi bin yüz elli ikinci sokaktayız. bin yüz elli ikinci sokakta geçen sene mahalle sakinine buraya doğalgaz gelecek diye verilen vaat yerine getirilmedi. Ve bu sene e, kış mevsiminde gelmesiyle mahalle sakinleri e, yakıt konusunda, ısınma konusunda oldukça zorluk yaşıyor. Biz mahalle sakinleriyle beraber bugün burada dertlerini dinleyeceğiz. Abi bu sene, e, geçen seneden ön-, bir verilmiş vaat var. Bu sene yerine getirilmedi.
Üç seneden beri, üç seneden beri belediyeye gide gele dilekçelerimiz var. Kaç sefer gittim, imar müdürüyle kendim görüştüm, köyümün muhtarını götürdüm. Muhtarla birlikte imar müdürüyle görüştük. Bilhassa imar müdürü gelip sokağı gördü, Sinan Bey, burada fazla iş yok, yapılacak dedi. Ve iki ay sonra gittik yine aynı müdürle görüşmeye. Bu sefer vakit daraldı, kış geldi, seneye kaldı dedi. Biz de dar durumdayız şu anda.
Gör, yirmi metre aşağıda olan doğalgaz yirmi metre yukarıya sizin evlerinize verilmiyor.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Ve şu an mevcut olarak dokuz tane, e, ikamet
Evet, dokuz tane ev var burada.
dokuz tane ev var. Geçen sene verilen sözler size tutulmadı.
Aynen, aynen öyle, doğrudur.
Siz yakıt ihtiyacını nasıl karşılıyorsunuz?
Nasıl karşılayacak? Kömür alacağız, odun alacağız, Antalya'lardan, ormanlardan.
Borç, borç kefil alacağız. Başka çaremiz yok ki.
Belediyelik olduğumuz için odun da alamıyoruz dışarıdan. Mecbur kırıntı alacağız, kömür alacağız. Belediyelik yerde olduğumuz için. Biz vergimizi veriyoruz. Ben üç milyarlar vergi verdim bu sene.
Ben sakatım, yedi tane pelitinim var, beş kilo yük kaldıramıyorum. Sobayı yakıp şey edemiyorum, ısınamıyorum. Rahatsızım.
Bende de pil, e, pil var e, mesanede. Kova kaldırmak yasak. Pil kayma riski çok yüksek. Kova kaldıramıyoruz. Ve de yani mahallemizde bir şey yok, doğalgaz gelmeyecek. Hiçbir sorunumuz yok. Var, her yerde var, sadece burada yok.
Her yerde var. Burada yok sadece.
Ee, gelecek bekleyin. üç senedir gelecek bekleyin, gelecek bekleyin. Bu sene de son iki ay kala eniştemin demesi gibi gelecek, kömür almayın, şey almayın, her şeyiniz hazır. Geldiler yola, baktılar. Buraya verilmeyecek bir sorunumuz yok dediler. Sıkıntı yok dediler. Ama şimdi de diyorlar ki odununuzu kömürünüzü alın. Hava yağıyor, biz kömürle uğraşacağız. Daha kömür de almadık şu anda. Gelecek diye güvendik de. Çocuklarım üşüyor. Herkes ayrı odada yatmak istiyor. Kimse bir araya toplaşmıyor. Hepsini ayrı ayrı soba kurup da kaldıracak gücüm yok.
Bir tüp olmuş mesela sekiz dokuz yüz lira.
Bizim hiçbir e, yakacaklarımızı alamadık. Bir ton odun olmuş mesela üç milyar. Bu, şunu üç milyar verdik ya şuna. on beş gün gider.
Doğal herkes biliyor.
Merkezin ortasındaki dağlar bizim yollarımızdan çok güzel. Yolumuzdan da güzel. Ben burada selden duramayım. Buradan aşağı doğru evin içini doluyor. Bak, bak iz yaptım oraya doğru deminden beri de. Suyu yola, yoldan tarafa çevirmek için.
Dodurga Mahallesi sakinleri verilen doğalgaz sözlerinin tutulmasını ve kış gelmeden bu sorunların çözüm bulmasını talep ediyor.
Özellikle Tanju Bey'e sesleniyorum. Yapılan yerleri tekrar tekrar yapıp yıkmasınlar. Mahallemizde taş da yok. Ee, biz dağ başında yaşamıyoruz. Biz de şehir merkezindeyiz. Doğal gazımızı veriyoruz. Biz her şeyimizi ödüyoruz. Ya biz de bir insanız. Biz de oy kullanıyoruz.
Oy zamanı geldi, kapı kapı geziyorlar.
Oy zamanı geldi mi bir tek bizim mahalleye geliniyor. Başka hiçbir şekilde gelinmiyor.